Daha 7 dakika falan yapacağım çünkü. Bakalım hangi arabayı seçeyim ama dur, ama dur, ama dur, ama dur. Arabaları da tanıtayım. Evet, şimdi arabalarımı seçelim. Şimdi şunu şöyle alalım. Buna para niye vereyim ben sana? Ben Roblox'tan başka oyuna para vermekten yana değilim. Şöyle bir tane arabam var. Bunu yeni geldi, daha hiç kullanmadım. Bu araba gelecekti bana ama 5 gün oynadım. Bu hediye verildi. Bu skin'i bunu YouTube için kazandım. Her arabama skin almıştım. Bir de bu arabama skin aldım. Çünkü daha çok arabam yok o kadar. Bunun da rengini değiştirdim. Bu oyuna girince ilk başta bu araba geliyor. Sonra şu ikisini birden doldurmaya çalışıyorsunuz. İlk başta bu geliyor. Ondan bir 10-15 dakika sonra bu. Bir gün sonra yine hemen girirseniz bunda 2-3 dakika içinde yeniden kazanabilirsiniz. Bu araba güzel bir arabadır. Eski hesaplarımda, eski telefonlarımda bunu oynuyordum. Kilidini açayım hatta. Şimdi böyle bir araba. İçi çok güzel gözüküyor. Her arabanın içi aynı desende herhalde. Bir bu arabayı da sürelim. Bakalım içi aynı mı? Evet, daha yenikiyle aynı. Ama böyle güzel bir arabaymış bu. Güzel. Arkadaşlar Mehmet Emin'le birlikte Roblox videosu da gelecek inşallah. Arkadaşlar bu videoya 20 like, 20 beğeni gelirse videonun devamını atacağım. Eğer gelmezse de video biraz sonra gelecek maalesef. Kanalımıza abone olup like atmayı unutmayın. Son saniyelerde söyleyeyim dedim. Neden buradan çıkamıyorum? Çıkarım. Hadi çıkarsın Çınar. Vallahi mı? Hadi. Heh, tamam.
Evet arkadaşlar, lütfen dediğim gibi bu videoya 20 beğeni gelirse videonun yenisi ve başka böyle araba oyunları gelecek. Hadi. Hadi görüşürüz. Şaka şaka, ne görüşürüz. Bir 10 dakika çekelim. Belki sonra görüşürüz.